Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Ark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çok üzücü bir şey olmuştu. Şurada görmüş olduğunuz gibi yedi yüz level Rex ölmüştü. Cesedi hala burada duruyor, kaldırmadım. Bunu kaldırmayacağım. Bu burada kalsın, böyle bir anı veya kalmasın ya. Ben bunu gördükçe üzülüyorum. Şunu bir alalım biz. Ah be, üzüldüm bak şimdi. Envanterde ne varmış? Hiçbir bok yokmuş. Envanteri boş ver. Ben bugün Argentavis tutmayı düşünüyorum. Gideceğim bir tane yüksek level bir Argentavis tutacağım. Çünkü artık şart oldu. Bu benim elimde bir tane Argentavis vardı. Nerede lan o? Şu an nerede bilmiyorum ama ha oradaymış. Dayı adı. Level çok düşük ya. iki yüz level falan hiçbir işe yaramıyor. Ağırlık falan taşıyamıyor. O yüzden gideceğim bir tane Argentavis tutacağım. Şuraya bir çıkarsan kardeşim. Heh, çıktı. Şu zırhımı bir tamir edeceğim hemen. Zırhımı bir ara kırmışlar. Ne zaman kırmışlar bilmiyorum da. Ondan sonra gidelim güzel bir Argentavis tutalım ya. Bu arada şu bebe büyüdü he. Yani bu videonun sonuna kadar her türlü büyüyecek. Bakın yüzde seksen yedi olgunlaşma olmuş. Sahiplenmesini yüzde yüz yaptım. Sağlığı otuz bin daha şimdiden. Büyüyünce ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Buna bir de level falan basarız. Efsane bir şey olur. Aa, o ne lan? Oha. Bir dakika. Bu ne? Rex yumurtası. Oha. Lan. Siz ne ara çiftleştiniz? Size, senin çiftleşmen açık mı? Oğlum bunun çiftleşmesi açık kalmış. üç tane yumurta yapmış lan. İyi, kullanırız abi. İşe yarar yani. Tamam. Ben bunları bir dolaba atayım da bozulmasın bunlar. Bunları da çıkartırız. Süper efsane bir şey olur ya. Mutasyon falan yaparız. Neyse ben oklarımı falan aldım herhalde. Aynen, bayıltıcı okum, dartım, her şeyim var. Silahım da var. Okey, o zaman bir Argentavis bakalım. dört yüz beşlik bir tane buldum. dört yüz beş iyidir değil mi? Bakın tam şurada dört yüz beşlik bir Argentavis var. Bunu alalım o zaman. F on altı ile hemen gidelim. beş yüz metreye yakındaymış zaten. Sen bir pasif ol kanka. Pasifmişsin zaten, tamam. Ben şuna buradan okluyorum. Şöyle vursak bunu abi. Bu beni almaz değil mi? Şöyle yapalım. Sen Pterodon'la savaş, ben sana sıkayım, tamam mı? Heh, iyi anlaşma yaptık seninle, gel. Alacağız seni. F on altı ölmez değil mi lan? Ölmez herhalde. Acaba bu kaçmaya başlayınca nasıl olacak ya? Ben bunu nasıl kovalayacağım? Havaya yükseğe uçarsa yandık. Hala saldırıyor. Dur. Şöyle kaçarak vurmaya çalışacağım. Bu beni alıp havaya atar mı acaba? Korkarım bak, ölürüz. Fall damage yeriz, ölür, ölürüz. Tam bana vur. Gel vur bana. Aa, kaçıyor. Oha, çok iyi yere girdin var ya. Şu an sıkıştı orada enayi. Bu kanlandı lan, ölmesin bu. Dur bir dakika. Ölmezsin değil mi lan? Arbalet de bayağı hasar vuruyor. yüz elli vuruyor. Tamam, bayılttık. Bu arada bu da bembeyaz bir şey yani. Adını kar tanesi mi koysak, ne yapsak? Baksana bembeyaz güzel bir rengi var. Ben sevdim bunu. Erkekmiş bir de. Ağzına sıçayım. Rex var lan burada. Lan Rex ne işin var senin burada?
Lan. Buraya gel, buraya. Argentavis'i yeme sakın, gel. Nereden çıktı bu ya? Kaç seviyesin sen? Seni de alalım. iki yüz elli beş seviye. Rezalet bir şey, hiç sevmedim. Gel seni aşağı atalım da burada savaş. Oha, burada da Rex var. Bu ne oğlum? Buraya bir temizlik şart ya. Oo, burada da bir tane var. Oğlum burada her yer Rex olmuş. Canımın içi, hadi biraz hızlı kalk ya. Şurada Rex'ler var bak, yiyecekler bizi. Beni yiyemezler de seni yerler vallahi. Çatır çutur yerler seni. Öldürek ya şunu. Et lazım. Et verelim Argentavis'e. Lezzetli et verelim. Hadi öl. Lezzetli et. Lezzetli et ver. Heh. Gel bakalım. Al sen şu lezzetli etlileri. Bana kim dalıyor lan? Sen kaşınıyorsun lan ha. Gel seni bir öldüreyim ben. Sen çok kaşındın şu an. Gel şöyle seni bir öldürelim biz. Gel gel. Sen kaşındın cidden. İnşallah benim Argentavis'e vurmamıştır ya. Benimki de uyandı bu arada. altı yüz yedi seviyeye geldi. Efsane. Sağlığı yedi bin. Dayanıklılığı iki bin beş yüz. Ağırlığı bin yüz kırk. Çok iyi bir şey bu. Bunu kullanacağız. Gel benimle eve gidelim. Sana bir eğer verelim. Birazdan gelip şuradaki Rex'leri öldüreceğim. Evet reisler geldik. Sen bir kon kanka, kon. Güzel yere kon bakayım. Koncan mı? Ha, kon da aferin. Bizim şurada şey vardı. Dayı vardı. Ben bundan eğeri alacağım ya. Bu artık çöp. Hiçbir işe yaramaz. Artık yeni Argentavis'imiz bu. Buna kar tanesi yakışır. Ben buna kar tanesi adına vereceğim. Kar tanesi. Evet, inşallah ölmezsin. Hızın neymiş senin? Hızın da hız idare eder ya. Bana ağırlık lazım. Şu şeye de bakalım, bir drop'a bakalım ne verecek. Tüfek verse fena olur ha. Bakayım. Oo, iki yüz altmışlık zırh. Süper. Bu ne? Destansı diple, bunu at ya. Ben bu e, şeyi giyerim bu arada. Zırhı giyerim. Metali çıkart hemen, kitini giy. iki yüz altmış zırh var. Efsane bir şey. Şu bebek Rex ne durumda? Bakayım. Ee, yüzde doksan dört olmuş, geliyor bu. Bunun mutasyonu var mı? Mutasyon yok bunda. Olsun. O zaman şöyle bir şey yapalım diyorum ben. Ee, bizim ateşlerimiz neredeydi? Şurada bir yerde ateş olması lazım. Heh, buradaymış. Tamam, şu üç tane yumurtayı da çatlatalım hemen. üç bebek yavrumuz gelsin aga. Ver bunlara bize. Yapıştır ateşleri. Geliyorsunuz mu siz? Çok sıcak. Bir tanesini kapat. Şimdi nesiniz? Kuluçkada bu çok. Tamam. Şu an kuluçkadasınız, okey. Bunlar gelsin bakalım. Ee, şu bebeği de sayarsak toplamda dört tane yavrumuz olmuş olacak. Bu iyi bir şey. Sonra bunlar çiftleşir falan, mutasyon falan olur. Daha da güçlenirler. Efsane, bombastik, fantastik bir şey olur. Boss'a falan gideriz belki, bilmiyorum. Ama boss için bir şeyler lazımdı. Bir malzeme falan topluyorduk. Onları bilmiyorum. Araştırırım, yaparız bir şekilde. Ama o boss olayları zor diye biliyorum ya.
Hallederiz belki. Raptor çetesi de yapabiliriz bu arada. Bir tane prensesimiz var. Başka da hiç Raptor tutmadık galiba, değil mi? Aynen. Bir tane Raptor'umuz var. O da bu. Başka da yok. İleride bir Raptor falan tutup Raptor çetesi yapma hayalim var. Argentavis'e on bin sağlık yapacağım aga. on bin olsun bunun sağlığı. Ölmesin. Buna on bin yeter. Gerisine ağırlık ve dayanık, dayanıklılık da basmayacağım. Ağırlık ve hız basacağım. Belki hasar da basabilirim, bilmiyorum. Çünkü bu Argentavis'ler bayağı güçlü savaşıyor yani. Rex'i bile öldürebilir yani. Aha! Oha, bu ne lan? üç yüz dört yüz doğdu bunlar, çok iyi. Kaç tanesiniz lan siz böyle? Birileri ikiz olmuş galiba. dört Rex mi var, sayamadım. bir, bu iki olacak. Bu üç, dört. Arkadaşlar beş tane Rex var sanırım şu an. Şu an tam göremiyorum da bir beni takip etsin bunlar. Bir açık, açık alana gelsinler, öyle bakacağım. Gelin bakayım. Vay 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 vay. Nüfus artışı yaptık şu an. Devasa bir nüfus artışı oldu. dört beş tane var aynen. beş tane yavru, çok güzel. beş tane yavru lan. Oğlum ben bunlara nasıl bakacağım? Et verdim değil mi hepsine? Tamam, hepsinde et var. Peki mutasyon var mı bakayım? Bunda mutasyon yok. Yeşilde var mı? Bu Mahmut'a çekmiş, babasına çekmiş. Bunda da mutasyon yok. Sende var mı reis? Bunda da yok. Sende var mı? Sende de yok herhalde. Sende lütfen bir mutasyon olsun artık. Bakayım. Sende de yok. Bunlardan güzel bir savaşçı olacak. Bunlar şimdilik yavru ama ileride devasa bir beş kardeş olarak bunlar adlarını tarihe yazdıracaklar. Evet. Aa, büyümüş. Bebeğimiz büyümüş. Bir kükresin hemen. Sen bunu al bakayım. Vay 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 vay. Oha. Çok hızlı lan bu. Bu ne lan? Abi bu çok hızlı. Oy. Sen çok hızlı bir şeysin. Sağlığın kaç? Hareket hızın bu. Ee, sağlık basalım otuz iki bin oldu. Bu bayağı hızlı bir şey oldu lan. Hile gibi bir şey oldu lan. Bu ne oğlum bu? Şuna vur bakayım kaç vuracağım. altı yüz vuruyor. Çok iyi bir şeymiş lan bu. Bu mutasyon da değil. Niye böyle hızlı anlamadım. Gel şurada biraz balık öldürelim, level kasak. Balıklardan level kasılır mı bilmiyorum da. Atla bakalım. Oha, çok fena vuruyor bu. bin üç yüz vuruyor. Efsane, efsane. Bir şey diyeyim mi? Bu geçen bölüm yedi yüz seviye Rex vardı ya, ölmüştü. Bu ondan da iyi bir şey. Çok iyi bu. Ben buna beş bin vurdurur muyum? beş bin vurmaz da. üç bin belki vurur. Bilmiyorum. Bir de bu çiftleşse, bunun yavruları olsa var ya, öf. Boss'a tek atar lan bunlar. Şöyle biraz daha vuralım bakalım balık. bin beş yüze çıktı hasarımız.
Şurada bir şey var. Bunu da öldür. Çok iyi ya. Sen mi gelsene, bir level kasalım seninle be. Şurada bize meydan okuyan Rex'ler vardı birkaç tane. Onları hemen öldürelim. Neredeymiş onlar bakayım. Sen kaç vuracaksın bize? Vur bakayım. altmış dört vuruyor. Ben sana kaç vuruyorum? Ben sana bin beş yüz vuruyorum. Çok kolay öldüreceğiz bunu. Öldü zaten. Level verdi mi? Level tabii ki verdi. Bunu bir elli bin sağlık yapalım aga. Biraz da hasar basalım da güçlensin şu. Bayağı bas bas bas. Başka bana meydan okuyan var mı? Onu da öldürelim hemen. İleride terziler var. Gelin şu terzileri öldürelim. Kaç vuracağım mesela buna? Oo, iki bin üç yüz vuruyor. Oy. Buna kaç vuruyorsun? iki bin. Oy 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 oy. Maşallah canım maşallah. Sen nesin lan böyle? Fena bir şey bu. Şöyle biraz vuralım şunlara da. Terziye kaç vuracaksın? Terziyi de çok kolay öldürdük. Şuna vuralım. Şöyle dönersek şuna vur abi. Vay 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 vay. Bu çok güçlü bir şey oldu ha. on level daha verdi. Sağlık bas. yetmiş bin yeter mi? seksen yapalım mı? seksen bin olsun, gerisini hasar basacağım aga. Ama bence level kasacaksak şu karşıdaki adaya gidelim. Orada bir sürü Rex'ler, Raptor'lar, bir sürü şey vardı. Orada kasalım bence level'ımızı. Şurada Argentavis'ler var. Bunları bir öldürelim. Tek atacağım büyük ihtimal. Vuralım şöyle. Evet, çok iyi. Çok güzel haz alıyorum şu an. Of of of. Süper bir şey. Of. Fiziksel hasarını üç bin üç yüze çıkardık. Gayet iyi. Peki başka bir şey var mı? Ben Rex öldürmek istiyorum. Hatta Alpha Rex öldürsek fena olur da o beni öldürebilir, bilmiyorum. Canım az benim şu an. Beyler ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Oğlum bu Rex aşırı iyi bir şey. Harbi diyorum. Öve öve bitiremedim ama ha, cidden çok iyi bir şey bu ya. Sen de kükre, ben de kükreyeyim. Hadi bakalım. Başa baş savaş, tek attım. Argentavis'i de öldürelim. Kitini de alalım şurada. Oh mis ya, mis mis. Evet hadi gidelim abi. Yavrular büyüdü mü lan? Bakayım. Yok, daha küçükler. Bayağı kitin derimiz oldu. Bunları kullanalım aslında. Rex eğri yapalım mı? Hepsine birer tane eğer. Bakalım. Nereden yapıyorduk lan eğri? Oha pahalıymış lan bu. Metal külçe elli metal külçe istiyordu.
Bu arada metal külçe demişken aklıma şey geldi. Ben dağda bir sürü metal kastım ama onları getiremiyordum. Şimdi gidip getireceğim onları. Tam şu dağda benim metal şeyim var. Metal alanım. Orada iki bin üç bin tane metal var. Gidelim onları alalım. Hazır Argentavis tutmuşken. Hem de görmüş olursunuz nasıl bir alan. Oraya bir alan yaptım. Böyle rafineriler falan bir sürü şey var. Demirleri oradan eritip eritip eve getiriyorum. Video dışında. Şimdi bir video içinde yapayım da siz de görün. Bu arada yanlış demişim, pardon. Şuradaki dağ değil, buradaki dağ. Şu karlı dağın yanındaki yer. Oo. Bakın dağda kim varmış? Dağda Alfa Raptor var. Bunu öldürelim mi? Ben bunu öldüreceğim. Argentavis'e bir level kasmış oluruz. Hız falan basarız. Daha iyi olur. Acaba beni öldürür mü? Benim sağlığım sekiz bin. İnşallah öldüreceğiz. Kanlandı galiba. Ölecek, tamam. Sorun yok. Ama bayağı hızlı vuruyor şerefsize bak. Evet, öldürdük. Bir şeyler verdi. Dur cesedini alak. Ne verdin lan sen bize? Oo, oha kaç tane et verdin lan? Bir tane bana şey vermiş. Destansı bir şey vermiş. Ne lan bu? Destansı basit tabanca. Hiç bir boka yaramaz. kırk yedi seviye almışım. Çok iyi. Ağırlık iki bin yeter bence ya, değil mi? iki bin beş yüz ağırlık yapacağım. Biraz hız basalım. Hız iyi gibi. Tamam. Gerisinde fiziksel hasar basalım da. Tamam, hasarımız da iyi. Hadi şimdi şu akrebi öldürek. O dört yüz vuruyoruz. Bence gayet iyi oldu bir Argentavis için. Güzel bir Argentavis oldu bu yani. Ya bir dönüp şuna vurabilirsem çok iyi olacak. Heh. Benim mekana geldik şu an. Benim mekan bu, görmüş olduğunuz gibi. Burada bir sürü metal vardı. Şu alanı görüyorsunuz mu? Bomboş. Burası full metaldi. Ben hepsini topladım. Bak şimdi göreceksiniz ne kadar metal olduğunu. Bunlar hala pişiyor bu arada, bakın. Hatta pişmişler lan. Oo, bir sürü metal var burada. Sen taşır mısın acaba bunları ya? Oo, taşıyor. Çok iyi. Ateşleri de söndür de boşa yanmasınlar. Dur. Ee, burada bir şey daha vardı. Ne vardı lan burada? Kristal falan vardı. Bu neymiş? Obsidyen alalım. Kristal de alalım. Tamam. Hadi eve gidelim hocam. Oğlum çok iyi ya. Ben dayıyla eski Argentavis'le bunları hiç taşıyamıyordum, biliyor musunuz mu? Yani buradan şuraya gitmek bir on dakika falan sürüyordu şu an. Bayağı hızlıyız yani, iyi. Çocuklar büyüdünüz mü lan siz? En son ilgi falan isteyecektiniz. Dur bakayım. Geldi mi ilgileriniz? İlgi istemesine bir dakika. Tamam. Birazdan bunlara ilgisini vereceğiz. Evet, bunların ilgisi geldi arkadaşlar. Bu ne istiyor lan? Rex seninle kucaklaşmak istiyor. yüzde yirmi sahiplenme aldı. Hayda. Ben bunların başına mı bekleyeceğim ya? Bu yürüyüş istiyor. Bu kucaklaşmak istiyor. Bu yürüyüş istiyor. Bu da kucaklaşmak istiyor. Aferin lan size. Hepiniz çok iyi şeyler istiyorsunuz. Bir dakika sen gel. Sen gel. Yürümek isteyenler gelsin benimle.
Gelin hocam. O gelemiyor. Sorun olur mu? Bence olmaz. Hop bu aldı. Sen alacaksın mı? Bu alamayacak galiba. Gel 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 gel. Gel koçum gel. Heh, aldı canım benim. Bakayım. Aynen yüzde yirmi aldı bu da. Mutasyonları falan da yok zaten. Tamam, ben bunlarla video dışında ilgilenirim. Hepsine teker teker ilgilerini veririm. Sonra çiftleştiririz falan video içinde. O çiftleştirmeleri videoda yapacağım zaten. Bunlar mutasyon falan olacak büyük ihtimalle bunların yavruları. Bakacağım. Hadi bakalım. Bir dahaki bölüm görüşürüz. Hadi gittim ben arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.